Evet, kayıt.
Başlattın mı? Ay, ilk defa videomu başlatan bir kameramanım var diyeceğim ama olmuştu tabii daha önce ama şimdi çok uzun zaman sonra. Tamam hadi artık futbol konuşalım ya. Dünyanın en kompleksiz ve rahat futbol programına hoş geldiniz. Yeter aşk, meşk, evlilik nereye kadar kardeşim ya? Yeter.
Tamam öyle olsun ben gidiyorum.
Tamam. Terlik gelecek mi diye korktum ama yok, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar vallahi futbol konuşmayı özledim ya. Şş. Kimi konuşacağız? Angelino. Angelino diye okunuyor, doğru mu? Ben bir tane video izledim. Adam isminiz nasıl, nasıl okunuyor diye soruyorlar adama. O da Angelino diyor. Angelino. Onu konuşacağız. Kazımcan'ı konuşacağız. Ah canım Kazımcan. Bir daha sen nasıl forma bulacaksın da? Aha. Çünkü adam yedekte oturmak istiyor. Konuşacağız onu bir saniye. Icardi'yi konuşacağız. Tamam mı? Efe Akman'ı konuşacağız. Halil Dervişoğlu'nu konuşacağız. Galatasaray'daki muhtelif başka Raşit Say'ı konuşabiliriz. Bak buraya yazmamışım. Dur yazayım. Raşit Say'ı da konuşabiliriz. Muslera yerli sorunu tabii ki konuşacağız. Şampiyonlar Ligi maçlar geliyor. Nerede bu Icardi, bunu konuşacağız. Nerede abi? Bu arada siz bunu izlerken muhtemelen duyurulmuş olabilir. Ha duyuruldu ha duyurulacak diye bekliyoruz. Şu anda bu videoyu montajlamadan hemen vereceğim ama akşamına yetiştirebilir miyim bilmiyorum. on üç Haziran Perşembe şu anda. Şey Haziran diyorum ya, Temmuz Perşembe. Icardi'yi bekliyoruz hala. Baba hala tatilde. Tam ya, insan tatilden sıkılır abi. Takım ikinci kampı bitiriyor. Neyse konuşacağız onu. Ama hepsinden önce de şeyde falan da konuşuruz. Dzeko'yu falan. <laughs> Şimdi Fenerliler kızacak ama. Fener'de konuşuruz biraz Dzeko'yu. Onu da yazayım. Ama hepsinden önce Arda Güler'in az önce doksana taktığı bir golünü izledim. O yüzden Arda Güler'le başlamak istiyorum. Ya özgüven bir insana neler katabilir? Bunun hikayesini izleyeceğiz Arda Güler'de. Daha da izleyeceğiz. Şu ana kadar da izledik ama. Abi adam çıktı Real Madrid antrenmanına. Bir Zidane hareketi. Ona Zidane hareketi denirdi eskiden. Belki yeni nesil bilmez. Bir Zidane çalımı ve klas bir bitiriş. Şimdi baktım az önce düştü önüme. Baba sol ayağını çekti, taktı doksana. O milli takımda attığı gole benzer. Bu arada milli takımda attığı gol yani benim hayatımda izlediğim en iyi beş on golden bir tanesi. Bu arada biraz da geriden almak gerekirse Fener maçından sonra video çekmemiştik. En son Fener maçı çok güzel maçtı. Güzel yendik ya. <laughs> Neyse onun ayrıntılarına girmeyelim de. Zaniolo'nun golü falan efsaneydi. Neyse diyorum Arda Güler'e. Ya özgüven bir insan neler katabilir? Özgüven çok önemli ya. Ya hakikaten normal sadece futbolda değil hayattaki başarını diyor. Yani yetenekli misin? Yetenekliyim. Peki özgüvenli misin? Yani bütün yeteneklerini göstermeni sağlayan bir iksir gibi bir şey ya özgüven. Ya ne yetenekli oyuncular geldi gitti abi. Dünyadan sadece Türkiye'den değil. Yani Giovanni Dos Santos'u hatırlayın. <laughs> Barcelona'dan videoları çıkıyordu.
Gerçi herkesin de problemi illa özgüven olmuyor ama yüksek özgüven, bak yüksek özgüven, şımarık olmayan ama yüksek özgüven insana çok şey katıyor. Arda Güler'de bu var. Daha buradayken belliydi zaten. Adam Valencia'ya kızıyordu ya. Babası yaşında lan Valencia neredeyse. Niye onu yapmıyor? Ve Valencia da bunu anlıyordu. Yani diğer oyuncular da ona o saygıyı duyuyordu. Bu böyle içi boş bir özgüven değil. İçi boş olduğu zaman o şımarıklık olur. Yani sen yeteneklisin ve yaşın hiç önemli değil. Yani yaşını hiç önemsetmeyecek kadar yeteneklisin ve dolayısıyla bana burada niye burada bu koşuyu yapmıyorsun ya da niye, niye burada bana atmadın diye kızma hakkına sahipsin diye takım arkadaşları ona o saygıyı Fener'de de bile duyuyordu. Real Madrid'de adamın gidip ilk antrenmanda yaptığına bakar mısın ya ilk birkaç antrenmanda? Normalde ayağın titrer. Ama o kadar biliyor ki kendini. Ya işte bu sadece kendini bilmekte de alakalı değil ya. Özgüven çok başka bir şey. Arda Güler bence hepinizi çok heyecanlandırıyordur. Beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü Arda Turan oralara gitti ama çok daha yüksek yaşta gitti. Bir de Arda Turan'la falan alakası yok yani bunun yeteneğinin. Ben mesela son maç şaşırdım. Aynen Galatasaray Fener maçında onu konuşalım aslında. Arda Güler mal gibi oynadı. <laughs> Galatasaray maçında Arda Güler hiç güzel oynayamadı ve Kazımcan onu durdu. Yani Kazımcan'a ben birazdan sahip çıkacağım. Arda Güler üzerinden sahip çıkayım. Oğlum Kazımcan Real Madrid'e yirmi artı on milyon euro transfer yapmış on sekiz yaşındaki pırlanta Arda Güler'i durduran bir sol bek lan. Angelino onu yapabilecek mi? Birazdan konuşacağız bakalım. <laughs> Her zamanki muhalif şeyimi açtım şu anda. Angelino'dan Angelino tabii güzel transfer de şey. Kazım, Kazımcan'a ben biraz acıyorum. Neyse Arda Güler penceresinden konuşalım onu. Galatasaray maçında kötü oynadı. Yani bazı pas yerini bulmadığı bir iki ikili mücadelelerde falan Kazımcan hep mağlup oldu. Tabii olabilir yani. elli bin kişi diyeceğim de Arda Güler hiç onu takacak bir tipe benzemiyor yani. Ama o bir yana hakikaten çok heyecanlandırıyor. Yani Real Madrid maçlarını herhalde herkes iple çekiyordur. Acaba A takımda kalacak mı? Yani bir kiralanacak mı falan muhabbeti oldu ama ya şu birkaç anda üç günde neler yaptı ya. üç günde iki tane jeneriklik video soktu antrenmandan adam. Ve Real Madrid bunu paylaşıp duruyor yani. Zaten sosyal medyada bayağı rekorlar kırmış falan. Hakikaten yani çok gurur duyulası. Fener'den de ayrıldı, iyi oldu. <laughs> Bir Galatasaraylı olarak. Çünkü hakikaten şeyi değiştirir yani. Çok yetenekli duruyor. Galatasaray maçını beni çok şaşırttı açıkçası. Ama çok ayağına çok yakışıyor. En son bu kadar böyle izlemekten keyif aldım ben Messi'yi hatırlıyorum abi. Ya milli takımda attığı gol öyle böyle bir gol değil. Şuna geleceğim. Bu adamı ilk yirmi yirmi beş hafta yedek oturttu ya Jorge Jesus. yedi buçuk milyon euro maaş alıp maaş alan ve dünyanın yani kalburüstü hocalarından biri olarak kabul edilen Jorge Jesus bu adamı yirmi yirmi beş hafta oynatmadı ya. İnanılır gibi değil var ya. Yani bu yabancı hocaları gözümüzde büyütmeyelim. Min en önemli delillerinden biridir. Biri benim için Boey'dir. Sacha Boey. Torrent'in ona, onun hakkında söyledikleri ve ona yaptığı tavır. İkincisi de Arda Güler'in yedek kalması. yirmi yirmi beş hafta bak şampiyonluk bile alırdı belki, biliyor musun? Ya Arda Güler Fener'de ilk yirmi yirmi beş hafta şu anda Real'den gördüğü muameleyi görseydi belki de şampiyonluk alırdı lan Fener'e. Ya Fener'le Galatasaray arasında şu kadar bir fark vardı zaten yani. Oyun olarak bayağı fark vardı gerçi de puan olarak yani. Neyse, Arda Güler'i heyecanla bekliyorum ya. Başka bu konu yani özgüven bir insan ne kadar. Yani bu Yunus Akgünler'in ya sadece tabii sadece özgüven de yetmez. Ya şimdi Barış Alper <laughs> Barış Alper Yılmaz'a hayır, Barış Alper Yılmaz oyunu toparladı bir kere bak. Sadece kafayı kaldırmayı öğrendi. Adam bir level attı. En az bir level attı. Tamam, o ayrı. Sadece şaka olsun diye söylüyorum. Yani bazen yetenek olmasa da özgüven olan oyuncular da olabilir. Mesela bazı yani bilirsin oyuncu ama bu öyle değil. Bunda hem yetenek top class'ta inanılmaz bir yetenek ve ya özgüvenine şapka çıkarılır. Bu rahatlık on sekiz yaşında bu özgüven muhteşem bir şey. İnsan en çok ondan keyif alıyor ya. Yani o kendi yeteneğine en büyük saygıyı zaten kendisi duyabiliyor. Bakalım göreceğiz. Merakla bekliyoruz. Arda Güler'i merakla bekliyoruz. Hem milli takımda hem de Real Madrid'de. Çok saygı duyulası. Fener'den de yirmi artı ona gitmiş. yüzde yirmide pay vermişler Real Madrid'in klasik o şey tavrı. Barcelona kim bilir ne fiyatlar önermiştir. Yani İspanya'nın çingene takımı genelde Barcelona diyor. Real Madrid daha tamam alın bir onda biz koyalım falan demiştir muhtemelen. Ya muhteşem, bakalım. Arda Güler'in bu yaşta Real Madrid'e gitmesi zaten sadece bir rekor.
Yarım kaldı.
Çay mı geldi bana?
Evet.
Çok teşekkürler. Biz de burada Arda Güler'i konuşuyorduk.
Arda Güler'den ziyade. Puding de ister misin?
Yok, ben sadece çayımı alayım.
Çay. Ben sana şöyle uzatayım. Şunu.
Teşekkür et. Teşekkür ettim. Videoda montaj yapmayacağım için bu arada insanlar hemen sonra ileriye bastılar. Hemen on beş saniye ileriye aldılar zaten.
Yok yok, onlar da bir çay yemlerler şimdi hadi.
Geçiyoruz ikinci konuya. Arda Güler'i yeterince övdüm ve çok heyecanlıyım. Fener'de olmadığı için de bir Galatasaraylı olarak çok mutluyum. Ben ona korkuyordum. Barcelona ya da başka bir takıma gider de bir yıl Fener'e kiralarlar mı? Çünkü yerli sorununu da çözüyor. Ya var ya yani çok büyük beceriksizlik diyeceğim ama işte yani menajerler de artık akıllı. Yani on yedi buçuk milyon euro madde konulması falan beceriksizlik mi diyeceğim. Kaldı ki o da belli bir maç oynaması şartıylaydı. Onu da son anda sağladı Fener bu arada. Yani son maçlara doğru sağladı, sağlattılar yani. Yoksa beş milyon euroya gidecekti ha. <laughs> Artık menajerler de zeki. Şimdi birazdan konuşacağız Efe Akman'ı. Bakalım oynatılacak mı? Galatasaray'da bazı oyuncular var. Eren Aydın falan takıma alınmadı. Gayet ümit vaat eden oyuncular. Galatasaray'ın santraforu yokken. Bak onları da konuşmamız lazım. Bir tane daha çocuk vardı. Ben onu çok beğenmiştim ya. Neydi? Emirhan mıydı? İsmini tam hatırlamıyorum şu anda ama o da alınmadı şeye. Ya insan üzülüyor. Tabii Şampiyonlar Ligi takımı kuracağın şey nasıl oynayacak o zaman bunlar? Yani tamam yerli sorununa biraz şey yapıyoruz falan da. Yerli yabancı sınırı çok vizyonsuz bir sınır. Ee, Ama gene de bu da bir trend. Çünkü bak yani şöyle, insanlar sadece yıldız transferini beğenmiyorlar. Genç oyuncu oynatılması ve genç oyuncu transferi de çok tutan bir şey. Arda Güler transferi Messi'nin Paris'e transferinden daha fazla like almış Twitter'da. Ya bence teknik direktörler bunu da görmeliler ya. Birazdan Efe Akman'ın konusunda konuşacağız. Yani bu iş biraz da şov oyunu ya. Şov oyunu, taraftarı memnun etme oyunu en nihayet. Taraftarı memnun etme oyunu. Bayan futbolu da var. Kim izliyor? Ya bu şov oyunudur yani. Bu insanların insanların daha daha fazla heyecan verebilme oyunudur. Bak bugün Arda Güler Messi'den daha fazla like alabiliyor Twitter'da. Messi'nin transferinden. Şimdi bunu hocalar biraz görmesi lazım ya bence. Yani ben biraz da genç oynatarak taraftardan hit alayım. Ya biraz da bu konuda popülizme gitmeleri daha mantıklı olabilir. Ya şimdi bilmiyorum, Efe Akman ya bana direkt ya Modric şeyi veriyor yani. Tamam, defansif yönü, fiziksel gücü tam onu hocalar onu ölçecektir falan ama. Yani insan böyle genç, ya on sekiz yaşındaki çocukları falan izlerken taraftar daha fazla keyif alıyor. Yani bunu hocalar bir kenara koyması lazım yani. Gidiyor oyuncular yoksa. Ya birçoğu kendine bakamıyor da yapamıyor, ayrı konu ama. Yani Galatasaray'dan birçok oyuncu gitti. Şu Marsilya'ya giden çocuk neydi? Ön libero oynayan. Mesela şu Efe Hamza'nın çok önünde. Oradan başlasak aslında. Madem gençlerden girdin oradan, oradan devam edelim. Icardi, Angelino sona kalsın. Efe'yi izledim ben son hazırlık maçında ikinci yarıya. Sadece onun kısımlarını izledim. İkinci yarının tamamını izledim ama sadece onun oynadığı dakikaları. Yani çok umut vaat ediyorlar. Yani bu burada işte ben defansif gücünü ve tempo gücünü falan ölçemiyorum. Bura biraz daha uzmanlık isteyen işler. Daha böyle onlar bakıyordur yani. Defansif olarak ne yapacak? Torreira'nın yaptıklarını yapabilecek mi? Ya da biraz daha sekizde oynuyor Efe Akman. Daha şeyin temposuna çok kolay ulaşacaktır gibi geliyor bana. Ya muhteşem yani. Çok keyif alıyorsun onu izlerken. Kıvrak top ayağındayken zaten saymıyorum. Yani hakikaten bayağı yetenek. Bak Hamza'yı da ben beğeniyordum ama Hamza'dan falan çok daha iyi bu Efe. Yani çok daha fazla şey, çok daha üst düzey bir tad alıyorsun yani. Arda Güler tarzında bir tad alıyorsun. O klasman farkını hissediyorsun. Mesela Hamza bayağı iyi oyuncu ama o klasman farkını ya Efe'de bir adım daha fazla hissettim ben açıkçası. Ama şimdi girecek mi takıma? Bir sürü oraya oyuncu geliyor. Bir tane zaten Paredes bakalım gelecek mi? Sergio Oliveira orada var. E bir tane daha şu Türk asıllı Leverkusen'den bir adam. Kerem miydi? Bunların ismine bakmam lazım aslında yayından önce ama tanımadığım için neyse önemli değil. O da gelirse hangi şeyde nasıl forma bulacak? Forma bulamadıkları zaman aşağıda yeterince oynuyorlar mı? Şu anda oradaki lig benim için, benim bildiğim yeterli değil. Yani insan ona şey oluyor yani. O kadar da şey vaat eden bir de işte o bizim sol açık genç çocuk kadroya alınmayan o vardı. Onun niye, alın, niye alınmadı bilmiyorum. Bir de o santrafor.
Ama Efe Akman'ı çok beğendim. Yani Efe Akman umarım nasıl olacak işte Şampiyonlar Ligi alınacak bilmiyorum ama bunların alınması lazım abi. Yani bu kadar bak. Arda ya burada yaşa falan bakmayacaksın abi. Yaşı yemişim ya. Artık bu işler bitti. Mbappe kaç yaşında oynamaya başladı? Mbappe kaç yaşında dünya starı oldu? Gene o şeydeki Real Madrid'in bir sürü genç oyuncusu var. Yıllardır taşıyorlar. Yaşa falan bakmayacaksın. Bunlar artık eskide kaldı ya. Ya şu Efe Akman şu top oynuyorsa, defansif olarak da yeterliyse alsın abi Oliveira'dan formayı. Yemişim on yedi yaşında olmasını yani. Bunun biz Avrupa'da çok örneğini görüyoruz. Gerekirse alsın bir iki hafta. Sonra biz onun temposu olduğunu görelim. Tekrar Oliveira oynasın falan yani. Hele de yerli sorunu varken. Yani bazen oyuncular bizi şaşırtıyor. Bir oyuncu çıkıyor, Arda Güler dünyanın starı oluyor işte. Sen yirmi yirmi beş hafta şey yapmışsın yani. Bekletmişsin. Öyle. Adamın on sekiz yaşında olması, olması bir şey değiştirmiyor. Yok on sekiz daha biraz pişme. Arda Turan'ın falan şeylerini hatırlıyorum. Arda Güler'le ilgili. Biraz pişmesi lazım, biraz bekleyelim, acele etmeyelim falan diyor. Ya bizim bu Türkiye'deki şey, ya niye acele etmiyoruz ya? Bir adam yıldızsa oynasın abi. Oynayamadığını zaten sahada görürüz. Bırak oynat, bir iki hafta düşer zaten onu alırsın kenara. Hep şımarmasın, biraz bekleyelim. O klasik bizim buradan gelen saçma sapan hiçbir mantığı olmayan bazı kültürler var. Alakası yok ya, asıl oynuyorsa o özgüven varsa vereceksin yani. Hiç almayacaksın bile formayı. Acele etmeyelim falan. Ya bırak abi o işi. Ayrıca o psikolojik eğitimini verirsin. Şımarmaması ya da işte belli hedefleri önüne koyabilmesi için erkenden e, sermemesi için bir takım eğitimleri alması gerektiğini söyleyebilirsin. Ama bunun, bunun yolu o adamı oynatmamak falan değildir yani. Aynı şey Efe'de de geçerli, öbür çocuklarda da geçerli. Hemen nasıl sözleşme imzalayacak Efe Akman'da? Çünkü on sekiz yaşında benim bildiğim profesyonel sözleşmesi imzalanıyor. Onun, orada da sözleşme serbest kalma maddeleri falan bunların iyi tasarlanması lazım. Yani Efe Akman bana diğer bir sürü oyuncu var. Ali Turap var, Metehan var, Emin çok iyi. Bak Emin'in bazı özellikleri çok iyi. Gerçi ilk yenilen, yedirilen golde biraz hatalı ama yani çok yetenekli oynuyor. O da bayağı maç tecrübesi de kazandı. Birçok yetenekli genci var Galatasaray'ın ama Efe Akman farklı bir tat verdi yani. Bakalım ne olacak? Takıma girebilecek mi? Yerli sorunu bizim için önemli sorunlardan bir tanesi şu anda. Geçiyorum. Burada Halil Dervişoğlu falan da yazmış ama ama önce bir Angelino Kazımcan. Şimdi Angelino <laughs> ben de var ya oyuncu beğenmiyorum ha. Şimdi Angelino beğenmek mümkün falan değil. Angelino bizim oyunumuzu net üst kıtaya taşıyacak bir oyuncu. Yalnız problem şu. Adam bek değil. O nasıl olacak emin değilim. Yani şimdi orada Abdülkerim de zaten biraz yani biraz bekine muhtaç bir oyuncu olabilir. Özellikle Şampiyonlar Ligi standardında. Dolayısıyla Angelino'yu orada nasıl bir uyum sağlayacaklar? Çünkü adam bek değil. Yani genelde üç beş ikinin solunda oynamış bir adam. Biraz da asist sayılarının fazla olmasının sebebi de o.
Ama tabii Angelino olunca çok bir şey diyemiyorsun. Adam Manchester. Bir de şu beni endişelendiriyor. Çok iyi transfer ama adam zaten oynayabilmek için Manchester City'den ayrılmış bir adam. Yani beni oynatın diyor adam. Ben oynayacağım diyor ya. Nerede oynadığım önemli değil. Bu adamın kafa yapısı bu. Bu çok güzel bir şeydir normalde. Ama bizim şimdi Türk sınırını düşündüğün zaman bizim taviz verebileceğimiz noktalardan biriydi sol bek. Orası yani Dubois oynamayınca bir şey demiyordu. Şimdi Angelino'yu yedek falan oturtamazsın anladığım kadarıyla. Mutsuz oluyor. City'den bu yüzden ayrılmış adam. Yani Leipzig'te de oynayamayacağını anlayınca Hoffenheim'a bu yüzden gitmiş diyebiliyorum yani. Oynayacak bu adam, oynayacak. E buraya da oynamak için geliyor. Şimdi Türk sınırıyla nasıl olacak? Ya buradan şu Türk sınırını koyan vizyonsuzlar var ya. Ya şimdi az önce gençler hakkında konuştun. Yok abi. Yani gençler şimdi Arda Güler gibi kaliteler çıktığı zaman bunu Türk sınırı falan durduramaz. Ya Türk sınırı olmasa bu yıl ne güzel olacaktı ya bizim için. Tam fıstık gibi gidiyorduk var ya. Şimdi yapacak bir şey yok. Bir de şöyle bir şey var. Kazımcan'la şimdi kıyaslayalım. <laughs> Kazımcan savunması. Abi Kazımcan da iyi oyuncu ya. Vallahi son maçta abi adam Arda Güler'i durdurdu diyorum size ya. Kazımcan'ın bende iki tane büyük notu var. Defansif olarak, hücumsal olarak zaten var da. Bir Arda Güler'i iyi durdurdu son maç. Bir de ligin en iyi sprinterlerinden biri olan Serdar Gürler'e gerideyken gitti geriden depar yarışında yetişti, ona topu aldı. Kazımcan'ın böyle özellikleri var. <laughs> Kafa topu özelliği var. Kafa topunu zeki kullanıyor. Bunu son iki üç ya son beş altı haftada falan çok net görmüştük. Kafa topu artık bekler için önemli olmaya başladı. Yani biraz trend buna dönmeye başladı. Guardiola da artık o ince bek şey kısa beklerden uzun beklere dönmeye başladı ve Şampiyonlar Ligi'nin nihayet öyle aldı fark ediyorsanız. Daha böyle size'lı bekler kullanmaya başladı. Eski o topa sahip olup oyun kurulumuna katılan beklerden biraz daha size'lı beklere döndü. Şimdi biz biraz daha eski sistem gideceğiz. Gerçi Boya onu kapatır. Sağ bek artık biraz daha defansif oynayabilir. Angelino'nun daha iyi açılması için. Zaten bunun da üç beş iki oluyor bu arada. Ya bu arada üç beş iki yani dört dört iki bu çok geçişken şeyler. Ya mesela Boya'yı üçlü stoperin sağ gibi düşünsen, sağ tarafta bekine yardım eden Rashica'yı düşünsen, üç beş ikinin sağına da Rashica'yı yazıyorlar gördüm bu bir iki voleyde falan. E zaten dört dört ikinin bizim oynadığımız taktiğin biraz kayması gibi oluyor. E zaten sağ bekte Boya oynuyordu. Önünde Rashica oynuyordu. Sol bekte Angelino oynayacaktı. Sol açıkta Kerem oynayacaktı. Kaymalı gibi olmuş oluyor. Zaten bizim yani dört dört ikide oynasan biraz öyle oynatıyor hocalar. Bir bekini biraz geride tut diyor. Öbür bek daha açılımlı oynatıyor falan. Oyun içinde bunu değiştirebiliyorlar falan. Şimdi Angelino tabii ki bizim özellikle ligde daha çok işimize yarayacaktır, emin ol. Beni daha çok düşündüren Şampiyonlar Ligi'nin dört dört ikisinde Angelino sol bek oynar mı? Ligde Ben çok bir problem oluşturacağını düşünmüyorum. Çünkü bu aynı şey kaleci için de geçerli. Aslında onu da konuşalım. Kalecisi kim olacak Galatasaray'ın yerli sorunu oradan mı şey yapacağız? Uğurcan'ı falan yazıyorlar. Ayağı değil. Ligde ayağının iyi olması çok önemli. Çünkü bizim kaleye zaten gelemiyorlar, hatırlayın. Yani Ankara Gücü maçı dışında son beş altı haftada bir de Beşiktaş maçından itibaren Muslera'ya falan top falan gelmiyordu. Yani Galatasaray'ın o ilerideki baskı oyunuyla ileride defansı kurma oyunu çok iyi çalıştı. Ligde çok iyi çalışıyor. Ligde daha çok böyle Giresunspor sana otobüs çekecek. Belli takımlar otobüs çekecek. Bunları daha kolay açabilmek için yetenekli bekler çok önemli. İşte Angelino burada bulunmaz Hint kumaşı, bildiğin ekstra bir oyuncu, oyun kurucu kazanıyorsun. Bunun bir kısmını Mariano yapıyordu ama Angelino Mariano'dan falan bile daha üst bir oyuncu. Ondan da daha iyi yapar. Yani ekstra bir oyun kurucu kazanıyorsun. Yani Oliveira'dan, Mertens'ten ve Icardi'den falan alman gereken yaratıcılık gücü düşüyor. Minimum seviye düşüyor. Dolayısıyla daha fazla skora gideceğin maçlar olacaktır falan. Bu yönden Angelino yani e, hücum katkısı sayılı beklerden bir tane zaten. Çok yetenekli. Ama Şampiyonlar Ligi'nin dört dört ikisinde abi burada işte yerli sorunu ortaya çıkıyor. Kimi koyacaksın? Abdülkerim birinci stoper, Kerem iki, birinci Türk, Kerem ikinci Türk, üçüncü